Arkadaşlar hepinize selamlar. Neredeyiz? Tekrardan Inception Roleplay'deyiz arkadaşlar. Bu sefer altımızda modifiyeli bir araba var. Bir modifiye toplantısına katılacağız. Inception Roleplay'e bağlanmak için önce sitemize giriyoruz. Siteye girdikten sonra G T A San Andreas'ın ve M T A San Andreas'ın indirme linki bulunuyor. Bunları indirdikten sonra M T A'nızı kuruyorsunuz. Kayıt olma alanındayken promo kod kısmına AXEL kodunu kullanarak herkesten daha farklı şekilde sunucuya başlayacaksınız. Yavaştan role geçiş yapalım o zaman. Rolümüze geçiş yapalım. Sizler de Inception'a gelmeyi unutmayın mutlaka arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord, I P, web bilgileri bulunuyor. Arabayı da şöyle göstereyim. Harbi tarz olmuş ha.
Karmi nasılsın kardeşim?
İyiyim David, sen nasılsın kardeşim?
Aha, bugün mükemmel geçecek, harikayım. Araba fuarını duydun mu? Bugün oraya akıyoruz.
Duydum duydum, oraya gittiğimizde de biliyorum. İster misin arabaya da iki tane manita atalım kardeşim?
İsterim, keşke. Şu arabaya düşmeyecek manita var mı sence? Baksana.
Harbi yok beyler, şu arabanın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Bunu bir de indir kaldır yapıyorsun süspansiyonlarını falan. Tabii ki de yok. Sür o zaman manitalar için dedik. Sürmüş zaten. Direkt gelmişiz. Ananı atanı modifiyelere, arabalara falan bir bak abi. Millet koşuşturuyor burada. Millet ciddili koşuşturuyor burada. Arabalar falan fişek. En güzel araba da bizimki herhalde ha. i sekiz gördüm orada. Şuraya bak. Fotoğraf çekti şu arada. Muhabir fotoğrafını çekti arabanın. Herkesin arabası var burada. Herkes arabasının önüne geçsin diye bağırıyorlar, çağırıyorlar.
İnelim kardeşim, puanlama yapacaklar sanırım.
Araçlara teker teker bakacağız. Bakalım büyük ödülü kim alacak?
Kardeşim ortam fena, burası yanıyor.
Aynen, ben de çok beğendim. Ortam güzel. Tek eksik manita dedik. Şurada bir tane var. O da muha- muhabir. Başka da yok zaten. Taşak kokuyor.
Manita buluruz, kafanı rahat tutsana.
Kahkaha attık biz de. Abi millet arabasını falan ne biçim modifiye etmiş ya. Mesela şu araba. Ciddi çok güzel değil mi? Harbi güzel kaplaması var. Şurada i sekiz görüyorum. Arabanın kaplaması güzel. Bizimki ayrı bir güzel. Teker teker başlıyoruz. Araç başına ayrılmayın.
Şu sağındaki siyah elemanı gördün mü?
Evet. Niye? Neredeki siyah eleman lan? Tommy Roberts mı? Hangisinden bahsediyor ki? Niye niye? Jonathan en fazla yüzünü buruşturur. Tamam, Jonathan'dan bahsediyormuş. Merhabalar dedi. Araç bayağı güzelmiş dostlar. Emin misin kardeşim dedik de şunu şu diyor ki geçen bize silah ateş ettiler geçen bölüm biliyorsunuz. O adam diyor. Biz de emin misin diye bir sorguladık.
Bunu buradan çıkartmayacağım, bedelini ödeyecek.
Eğer gerçekten oysa öldürelim kanka dedim. Bize ateş ettiler oğlum, hayırdır ya, onlar bizi öldürecek ya biz onları. Bu saatten sonra böyle gider çünkü bu mevzu öyle temizlenir. Diğer türlü temizlenmez ya.
Çıkışta tek düşürelim indirelim, orospu çocuğuna şans yok.
Tamam sendeyim dedim ben de. Düşüreceğiz herhalde çıkışta da. Tüm tat tuz kaçtı ya. Ne biçim para kazanacaktım onu düşünüyordum. Şimdi hasımın peşinde gideceğiz gene.
İşi üstlenmek ister misin? Aracın işte ol, anlarsın ya.
İşi üstlenmek ister misin? Sen yapar mısın dedi. Biz de yaparız dedik.
Sadece çıkışı bekle, şu fuara biraz bakalım. Sana araçtakini vereceğim.
Millet arabasını falan tanıtıyor da bizim aklımız herifte kaldı ya. Merhabalar, aracınızı tanıtabilir misiniz? Tabii. Eyvallah kardeşim. Aleykümselam. David aracımızı tanıt. Gel de yakından bak.
Herkes doluştu birden buraya da. Bunu beklemiyordum.
Şuna çok para verdim, özel motor. Bunu fabrika çıkışında bulamazsın.
Gerçekten başarılı falan dediler. Galiba aracı yavaştan beğendiler. Ki araç da beğenilmeyecek gibi değil. Bu arada ciddiyle söylüyorum, bence buradaki arabalardan en güzeli bizimki olabilir. Kaplaması çok hoş. Jantları falan hoş. Zıplıyor gördüğünüz gibi. Oğlum roller ne eğlenceli lan bu Inception'da. Başarılar diledi falan filan. Gitti sonra. Arkadaşlar dişim çok ağrıyor.
Ah şöyle gözler araba görsün.
Aynen David. Bak şu arabayla bizimki yarışır gibi. Jantları falan klasik bu arabanın da ya. Şu arabayla yarışır diye düşündüm ama onun jantları falan klasik. Bizimki daha hoş böyle jantları falan bakarsan şöyle yandan. Bizimki daha hoş. Daha tatlı bir araba. Ne yapıyoruz şimdi diye bir soru sorduk.
Bu araba kazanacak, parası da senin olacak.
Parasını falan istemem kanka.
Çıkışta uğrayacağız, çıkmasını bekliyorum.
Bekliyoruz bakalım neler olacak. David Darby kendine göre iyi bir adam ha. Tarzı marzı iyi. Aha, yemin ediyorum ne dedi o? David hatırlayınca saçını kaçırmaz, yarışmayı bırakıp arabasına yürür. Arabasına bindi. Tanıdı, David'i tanıdı. Evet, bize kolunu molunu dürttü, hemen arabaya atladık arkadaşlar. Bas David, bas David, bas David, bas David. Lan senin arabanın amına koyayım.
İleride sana silahı vereceğim mekanını biliyorum. Orospu çocuğunu direkt indireceğiz.
Tamam kardeşim. Bir tane silahımız varmış. Bu da güzel silah ha, şeyden aldık. Bir tane adam vardı, ondan aldık. Silahını unuttum adamın ya. Hadi şimdi bakayım, bul bulabilirsen o yılanı.
Şu bebeğe bir bakalım.
Lan adam kaçtı David, sen bebeğe bakana kadar. Evet, silahı aldı bize uzattı abi. Vay, silahı aldık. Bu inanılmaz bir şey. Şarjörleri de uzattı bize. Şarjörleri de aldık ve silaha yerleştirdik abi. Sopayı ben bir sileyim abi. O bize sanki sıkıntı çıkartacak gibi düşünüyorum. Sopayı sildim. Evet, artık silah belimizde arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kardeşim o adamı kaçıralım mı yoksa onu delik deşik edip bırakalım mı?
Ben piyonlarla oynamam David. Delik deşik edelim. O da piyon herhalde, yani bunların başı bu değildi. O sadece bunların arasından biri.
Anlaşıldı, vurup diyeceğiz. Şimdi şu orospu çocuğunu bulalım.
Sen bana güven, emaneti ne biçim indireceğim ona biliyor musun sen? Takır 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 tarayacağım biraz sonra beyler, hazırlanın. Birazdan hazırlanın, Carmen abiniz icraat yapacak. Evet, herifi arıyoruz şu an arkadaşlar. Dolanıyoruz. David mekanını biliyorum dedin de sen inşallah biliyorsundur. Yoksa yani ne ben icraat yapabileceğim ne adam ayıktıracak diğerlerine. Derken başımız boktan kurtulmaz David, ben sana diyeyim kanka. Karşıdaki. O giden mi? Nereden çıktı lan karşımıza? Hemen ateş etme, bekle. He, camdan. Ha, ben de inip sıkacağım sanıyorum biliyor musun? Buymuş. Evet, arabası bu, siyah donun arabası da. Sık diyor. Sıkamıyorum ki David. Bas David bas. Abi bu nasıl? Hay ananı atanı sikeyim böyle silahın. İndir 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 amına koyayım. Lan ananı atanı sikeyim. Kaçmaya çalışıyor bir de senin. Ay ananı.
Orospu çocuğu.
Ateş eder.
Kafasına sıktım beyler. Öldürdüm amına koyayım.
Carmen'i tüyelim, polis gelecek kardeşim, seri.
Tüy tüy tüy. Vallahi tüy. Yoksa birazdan aynasızlar ebemizi sikecek. Abi ben nedense bir bug mı oluştu orada, bir şey oldu. Silahla biraz zor sıktım drive-by'da. Olsun. Sağlık olsun babacım. Polis gelmeden tüylük herifin de kafasına sıktım. Bu aracı saklayacağız. Bildiğim bir yer var. Bunu kameralar gördü, lanet olsun.
Burası benim, burada pinekleriz birkaç gün.
Evet, aracı, silah aracı da bıraktık. Tamam, eve girelim dedik abi. Giriş yapalım. Burada mı yaşayacağız şimdi biz? İki gün falan buradayız ha. Polislerden kaçalım diyoruz. Inception'ın bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler.